Hepinize merhabalar. Bu videoda Twitter uygulamasının bildirimlerini nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için Twitter'ı açıyoruz. Sol üstte bulunan profil fotoğrafımıza dokunuyoruz. Açılan menüde ayarlar ve gizlilik seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra bildirimler seçeneğini seçiyoruz. Tercihlere giriyoruz. Anlık bildirimler seçeneğine dokunuyoruz. Açılan sayfada sağ üstte bulunan ayarı kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede Twitter uygulamasının bildirimlerini kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.